Zeynep Arkan, İkrar. dokuz. Taşınmak. Uzun koridorlar hayatı kısaltmanın en kestirme yolu. Çocuk şarkıları, antidepresanlar, kalorifer hisleri arasında. Sesini kısmak için ince topuklu terliklerin temkinli basışlarla gittikçe kamburlaşarak atılan adımların acemiliğidir taşınmak. Katran karası, komşu gözleri perde aralığında, merdiven boşluğunda tozlu parmakların iç içe geçtiği bir alkış sesi. Bilirsin, yalnızlığın tarifsiz yalnızlığı peşinde üç beş adam. Hiç bakmadan çıkılan selamsız ilk merdiven basamağıdır taşınmak. Koridorlaşan hayatımız loş ve uzun. Ama ne kısa bir yol, ölümden konuşmak bir koridorda. Ayaküstü taşınmak, aşına aşına yürünmüş terliklerle ivedi. Elleri karıncalanmış bir dünden kalan yorgunluğun tadıyla. Hep aynı kanepeden, hep aynı yöne dönüp çukurlaşarak oturmayı istemektir taşınmak. Yersizlik senin yazgın ey insan, okunamaz bir tarih, kayıtlı sürgün kuşağı. Kutsanmış mahremiyetin evinde senin ne bir oh sesi ne bir kuş cıvıltısı gelir kulağına. Düşünmeden delik koliler taşırken insanın delilik tarihini delirebilen varlık olarak insan zihnimizde sorularla çoğalır. Nesnel ve eş zamanlı sorular ve koliler de elbet delinir. Her şey ansızın olur, sorular cevapsız kalır. İnsan taşınırken alın yazısını da elbet yanına alır. dokuz. Temkinli basışlarla gittikçe kamburlaşarak atılan adımların acemiliğidir taşınmak. on. Her şey ansızın olur, sorular cevapsız kalır. İnsan taşınırken alın yazısını da elbet yanına alır. on dokuz. Başlayan bitecektir. otuz altı. Orduevine giremem, bir kalbe girerim ordu gibi. elli. Bize ne diyecek miyiz dünyaya? elli dört. Bir ele tutunamazsa insan, hayatın değeri nerede? elli dört. Aklımda hep sen vardın. altmış. Bir adım gibi adınla başlıyorum. altmış bir. Ulu orta yalnızım. Akşamlara geç, okula geç, anneme geç, sözüme geç kalmışım. altmış üç. Kendimden çok memnunum, darmadağın. altmış sekiz. İçinizde her kim kendini tekrar eder, dünyaya özenmiştir, bu da geçer. yetmiş bir. Kelimeler masum yapmaz kimseyi. yetmiş altı. Şairsen her mazurun ortağısın. Her suçun, her kabahatin, her ferahın. seksen. İnsan burada da olsa oralar affedilmez.